Ateş Kuşları analiz videosuyla karşınızdayım. Ali ve Çino arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Adeta arkadaşlar köksüzler adeta dağıldılar ve bu dağılmayı da fırsat bilen Çino ise son darbeyi vuracak. Çino Ali'ye zarar verebilmek için Mercan'ı hedef alacak ve Mercan büyük bir ihtimalle de düşük yapacak. Önümüzdeki bölümlerde Kara ve Sultan aşkı biliyorsunuz imkansız. Kara ve Sultan aşkı cephesinde ise şok gelişmeler bizleri bekliyor olacak. Çino ve Ali cephesinde efsane sahneler bizleri bekliyor. Bakalım Gülayşe biliyorsunuz yaşadıkları olaydan sonra adeta yıkılacaklar ve hayatına son vermeye çalışacak olan Gülayşe'ye Barbaros engel olacak. Dizimiz bu sezon final kararı aldı. Ateş Kuşları dizisi maalesef ki bu sezon final yapacak. Bizleri de üzen bu detay önümüzdeki bölümlerde umuyoruz ki değiştirir ama açıkçası onaylandı. Detaylar geldikçe de bununla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Ateş Kuşları videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.